Merhaba Antik Roma'dan kalma, Kırmızı Miğferin Laneti, hikayemize hoş geldin. Roma İmparatorluğu'nun görkemli günlerinde, Senato'nun karanlık koridorlarında fısıltılar dolaşırdı. Kim kırmızı miğferi takarsa, Roma'ya ya büyük bir zafer ya da büyük bir felaket getirir. Miğfer, efsaneye göre Kartaca savaşlarında ölen bir komutanın kanıyla boyanmıştı. Rivayet edilir ki, her zaferin bedeli ağır olur, miğferi taşıyan komutan ya ordusunu ya da kendi hayatını kaybederdi. Genç komutan Aelius Varro, Roma'nın kuzey sınırında barbar kabilelere karşı görevlendirildiğinde, Senato gizlice miğferi ona sundu. Varro'nun gözleri ateşle parladı, zafer için her şeyi göze almıştı. İlk savaşta Roma ordusu adeta bir fırtına gibi esti. Barbarlar kaçacak yer bulamadı. Miğferin uğurlu olduğu konuşuluyordu. Askerler Varro'yu, Roma'nın yeni Kartacalı katili, diye selamladı. Ama her gece kamp ateşi etrafında garip şeyler olmaya başladı. Askerler kabus görüp çığlıklar atıyordu. Gece nöbetçileri Miğfer'in kendi kendine parladığını söylüyordu. Ve Varro, her sabah uyandığında ellerinde kan izleri buluyordu. Bir gece, fırtına koparken, Miğfer'in içinden kısık bir ses yükseldi: "Zaferin bedeli henüz ödenmedi, Varro." O sabah barbarların devasa ordusu Roma kampını sardı. Binlerce savaşçı, gök gürültüsüyle birlikte saldırdı. Roma askerleri korkuya kapılmıştı. Varro, son bir kez miğferi başına geçirdi. Miğfer kızıl bir alev gibi parladı ve Roma askerleri yeniden cesaret buldu. Çeliklerin çarpışması, savaş naraları, göğün öfkesi. Roma o gün yine zafer kazandı. Ama savaş bittiğinde, meydanın ortasında Varro'nun cansız bedeni bulundu. Miğfer hala başındaydı ama gözleri boşluğa bakıyordu. O günden sonra, kırmızı miğfer senatonun derin mahzenlerine saklandı. Kimse bir daha ona dokunmaya cesaret edemedi. Ama fısıltılar hala sürüyor. Roma her düşüşe geçtiğinde, miğfer yeniden ortaya çıkacak. Beğenip abone olmayı unutmayın.